Ne yaptınız Volkan?
Hallettik abi. Yoldayız.
Aferin sana Volkan. Şimdi benden büyük bir hak edişin oldu. Boşu boşuna bir haftamı yediler. Çapsızlar.
Merhaba. Kamera sistemlerinde bir arıza varmış. Onun için gelmiştik.
Geçen gün de gelmiştiniz. Niye çözemediniz?
O başka bir ekipti. Demek ki bir eksiklik olmuş.
Geç. Güvenlik odasına kadar eşlik et.
Ben yukarı, siz aşağı girişe.
Ben de seninle geleyim reis.
Dediğimi yapın. Çok fazla zamanımız yok.
Ne oluyor?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.